Ballar. Hiç beni bu açıdan girmemişsiniz. İlk ve son görüşünüz olacak çünkü çok çirkinim Allah. Hemen şöyle getireyim. Merhaba, nasılsınız? Allah, çok özür dilerim, çok sallıyorum. Ben iyiyim galiba. Az önce bir canlı yayın yapmaya çalıştım. Böyle yapınca çıplak gibi görünüyorum. Halbuki şunun kolları açık sadece. Ben az önce bir canlı yayın yapmaya çalıştım. Charlie'nin bilgisayarından ve beceremedim. Zira bilgisayarda ayarlardığım bir sorun var. Bilgisayarımı dandik, kendimi dandik. <laughs> Bilmiyorum ama şaka bir yana yapamadım. İki kere denedim. İkisinde de olmadı. Bir tanesinde çok katıldınız. İşte yaklaşık elli kişiydik ama birdenbire çok ciddi görüntü sorunları oldu. <laughs> Bu göstergesi bir anlık. Ee, bir diğerine de hiç yapamadım. O yayınla biliyorsunuz YouTube'da Hangout yapmayı denedikten sonra ya da Hangout yaptıktan sonra hemen yükleniyor YouTube'a. Ee, pardon, Charlie'ye bakıyordum. Hemen o YouTube'a yükleniyor. Ee, ben yüklenmesine kar...
Why are you Charlie?
Because he was doing something.
He can do it.
İbo da... Neyse. Ee, ne diyordum? İbo, unutturdun bana. Şimdi seni göstereceğim he. Tım çırkınlığınla. Göstermeyeceğim.
Göster kız.
Allah.
Çıkmak istiyor.
Göster kız, çıkmak istiyorum diyor.
I don't want to do that. I wanna delete all of your shit.
İbo. You do aşkım.
Don't put me on the camera.
I'm not putting you on the camera. I'm putting İbo's ugliness. İbo's ugly self. Pardon arkadaşlar, neyse size arada İbo'yu da göstereyim.
Send feedback.
İbo'nun bilgisayarında biliyorsunuz bir de çocuğun bilgisayarından şikayet ediyordum. Meğerse bu bilgisayar çok iyi bir bilgisayarmış. Çünkü onda hemen hemen sorunsuz çalışan e, Hangout Charlie'nin bilgisayarında çalışmadı ve biliyorsunuz benim bilgisayarım yok. Tabletim var. Tabletten yapabilirim ama tabletten yorumlarınızı okuyamam. O zaman ne anlamı var? Bu video, Allah'ım çok sallanıyorum. Şayet nefret etmezseniz benden, bu video bir özür videosu arkadaşlar. Özür dilerim az önceki karışıklık için. Tek tekrar ne zaman canlı... <laughs> Allah gitmiyordu. Tekrar ne zaman canlı yayın yaparım bilmiyorum. Belki yarın. Belki yarından dedim. Muhtemelen bugün bir video çekmeye çalışacağım. Cümlelere bak. Yarın da inşallah bir canlı yayın yapmaya çalışıp kendimi affettirmeye çalışacağım. Birazdan da araba kullanmaya gideceğiz. Psikopat nasıl kaçıyor? Birazdan da araba kullanmaya gideceğiz. O zaman belki bir video yapabilirim. Öyle sizden özür dilemek için bu müthiş gereksiz ve sallantılı videoyu çektim. Umarım kızmamışsınızdır bana. Hey, hem de bir haber vereyim kendimden dedim. Sizleri özlediğimi söylemek istedim. Bir sürü öpüyorum. Özledim, vallahi özledim. Hem videoyla hem de canlı yayına geleceğim inşallah tez zamanda. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sürü, bir sürü, bir sürü öpüyorum. Şayet bu makyaj bana bronzlaşmışsın diyenler oldu, bilmiyorum. Şayet bu makyajı beğenen varsa ki hiçbir özelliği yok. Bir sonraki makyaj üstü sohbetimdeki makyaj bu olabilir, yapmamı isterseniz. O kadar. Kendinize iyi bakın şimdilik. Öptüm ballar. Anam bir saat konuştum, sadece üç dakika olmuş ya. Annem. Gittim.